Yılın en başarılı villa kiralama firması Els Villas Müjde Savcı geliyor alkışlarla. Hoş geldiniz. Hemen ödülünüzü veriyorum. Bir fotoğraf alalım. Mikrofonu da Gökay'cığım takdim edersen.
Buyurun.
Herkese merhaba. Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım.
Öyle oluyor sahneye çıkınca.
Evet, eee, bu ödülü almak aslında benim en büyük ilhamım kızım Elisam. Onun adını taşıyan Els Villas bir hayaldi, gerçek oldu.
Allah bağışlasın.
Bu ödülle taçlandı. Evos Angels ailesine çok teşekkür ediyorum. Ama bu süreçte yalnız değildim. Ee, çok büyük mücadele verdik. Beraberdik. Eşime Murat Savcı'ya çok teşekkür ediyorum. Ben bugün buradaysam perde arkasında her zaman o vardı. Tekrardan çok teşekkürler herkese.
Tebrik ediyoruz biz de.
Başarılarınız daim olsun, var olun.
Başarılarınız daim olsun efendim.